Hoş geldiniz. Gümbet Turizmi yıllar sonra, 3 yıl sonra tekrar Batı Avrupalı ağırlıklı müşteri portföyüyle sezonu açtık. Son 2 ayda bayağı hareketli bir Gümbet geçiyor. Uzun yıllardır görmediğimiz sayılara ulaşmak üzere yabancı turistlerimiz. Maalesef buna hazır olmadığımız birçok konu gözümüze çarptığı için arkadaşlarımızla bir araya gelip konuşma ihtiyacı duyduk. Gümbet'te yaz ayında derelerimiz denize akıyor şeklinde. Tabii bunlar kuvvetle ihtimal binaların drenajlarından doğan yeraltı sularını derelere basıyorlar. Ve belli bir bütünlük sağlanamadığı için yemyeşil bir deremiz var şu anda. Beldenin, yarımadanın birçok kısmının kanalizasyonları Gümbet arıtmaya aktarıldı. Gümbet arıtma bir tadilata başladı. Mayıs ayında bitecekti. Halen yarısından çoğu maalesef denize düz bir şekilde atılmakta. Gümbet iskelesinin birçok sorunları var. Tek sevindirici olayımız müşteriler belirli bir saatten sonra barların seslerini belirli desibellere indirmesi. Ondan dolayı da konaklayan müşterilerin oda değişim oranları çok düştü. Bu otelciler adına sevindirici bir olay. Ama maalesef şehrimizde, caddelerimizde dolaşan kişiler, esnaf ve müşteriler veya Gümbet'i anlık ziyaret edenler, kişisel pislikler çok fazla oluyor. Gümbet geceleri yollarımız çok pis bir şekilde kalıyor. Bu konuda üst kurumlardan, belediyemizden, varsa Büyükşehir Belediyesi'nden, emniyet güçlerinden vermiş olduğu desteklere veya daha fazla destek alabilmemiz adına arkadaşlarla bir araya gelip gündemi değerlendirme adına konuşmak istedik. Benden şu an için bu kadar. Aklıma bir şeyler gelince tekrar görüşeceğim.
Evet Ömer Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Bizler Bodrum... Teşekkür ederim. Bizler Bodrum Otelciler Derneği olarak Gümbet'teki yer alan otelcilerin yanında olmak için bulunmaktayım. Tabii bilindiği gibi ana konular şunlarla ilgilidir. Birisi Gümbet Dere Yatağı, diğeri ise Gümbet Yanaşma İskelesi.
Son olarak da Bodrum Belediyesi'nin Gıda AŞ'ye ait olan kafenin yan taraftaki bulunan alanda da evsizlerin konumlandırılması. Bunlarla ilgili sorunlar var. Otelciler de bu konuyu bana intikal ediyor ve ben bunu hızlı bir şekilde ilgili birimlere aktarıyorum. Bunlardan bir tanesi de MUSKİ, Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, en son olarak da Zabıta Müdürlüğü. Ben bunlarla konuları aktarıyorum. Gece gündüzde de mesajlaşma, yazışmalar, işte telefon görüşmeleri yapmaktayız hep beraber. Benim üzüldüğüm konu da otelciler zor durumda kalmasıdır. Gerçekten şunu söyleyeceğim son olarak da başka gümbet yok. Yani turizmin başlandığı yer burası idi. Ve sonrasında da artık da bizler de bir turizmin bir önemli bir destinasyon olduğunu söylemek istiyorum. Başka Gümbet yok, başka Bodrum yok, başka Bitez yok, başka Turgut Reis yok. Başka bir şey kalmayacak zaten. Lütfen bizim çağrımızı duyun. Lütfen bu konuları gerçekten önemseyin. Zamanımız kalmadı. Sezon açıldı zaten. Birçok turistler ve vatandaşlarımız da oradan geçerken kokudan, işte bilindiği gibi sivrisineklerden geçilemiyor. Diğer tarafta da işte Gümbet'le ilgili deniz kirliliği de mevcut. Bunun da lütfen önemseyin. Başka bir yerimiz yok. Lütfen.
Bu evsizlerle ilgili güvenlik problemi mi var?
Efendim?
Evsizlerle ilgili problem güvenlik problemi mi?
Evet, kesinlikle efendim. Bu belirlenen yerde evsizler dediğimiz kişilerde de tabii kimsenin de hani ne derler bir isim takmak istemiyorum. Sonuçta onların da yanında olmamız gerekir. Devlet de onların yanında olması gerekiyor. Fakat bu kişilerde de daha çok seyyar satıcı olarak yer almakta. Orada kalıyor ve sonrasında gece saatlerinde de işte hediyelik eşya ya da işte gül satma konuları oluyor. Ve turistler de bu konuda da rahatsız oluyorlar. Biz de ilgili polislere ve zabıta birimlerine aktardık. Görevini yapıyorlar mı? Yapıyorlar ama burada birisi yani konumdan, yani burada konuşlandırılması gerekiyor. Yani burada sabit bir zabıta, sabit bir polis olması gerekiyor. Bu yüzden lütfen bizim çağrımızı duyun diye söylemek istiyorum.
Şimdi dereyle ilgili biz de biraz önce bir canlı yayın yaptık ve hakikaten görüntü çok kötü. Fakat siz işletmeler olarak işte belediyeden bir şey beklemek yerine işte iş makinesi veya personelle orayı siz çözmeye çalışsanız olur mu? Böyle bir iş için mevzuat uygun mu?
Şöyle sayın efendim, bizler bundan 4 ay öncesinde, sizin dediğiniz çok doğru, biz de kendi iş makinemizle ya bir kiralama yaptık. Küçük bir kepçeyle biz kiralama yaptık. Dere yatağını kısmen temizledik. Sonrasında da Muski de sağ olsun tekrar sezon öncesine temizliğini yaptı ama gene olmadı. Ben şunu söylemek istiyorum. Bodrum'un sesi olarak, yani mesela Bodrum Gündem, Sıcak Haber ve Kent TV sayesinde buradaki sorunları dile getirdiniz. Siz gözünüz kulağınız oldunuz ve biz de olabildiğince sorunları yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama bizim yetkilerimiz sınırlıdır. Yapabildiğimiz kadar var. Ama ben hiçbir zaman vazgeçmem. Ben bu yüzden buradayım. Bu yüzden otelcilerin yanındayım. Lütfen bizi anlayın, bizi dinleyin. Çünkü başka bir gümbet yok. Bunu tekrar söylüyorum. Ben biraz kara mizah yapmayı da çok seviyorum. Ben de bir mizahla sonlandırmak istiyorum konuşmamı. Sonrasında Mehmet Bey konuşmak isteyecektir. Bilindiği gibi orası dere yatağı, kurbağa yavruları mevcut. Büyüme yani evrime girdiğin zaman orası çok kötü olacak. Bunu bilin. Yani burada kurbağa bacağını alıp da Çin'e ihracat yapmayı düşünebiliriz yani. O kadar kötü. Bu yüzden de lütfen hani ana başlık olarak büyük bir atılım, işte kurbağa ihracatımızı yapmaya başlayacağız diye bir haber başlığı yapın. Çünkü bu çok kötü bir şey. Bize yakışmaz, bana da yakışmaz. Sizin dediğiniz çok doğru. Siz de bir şey yapsanız mı? Evet tabii ki, niye yapmayalım? Biz de yapıyoruz. Ama yani her şey, yani bir yetkiliğimiz çok sınırlı, gücümüz çok sınırlı. Ama ben gene de gençliğimizde hatırlıyor musunuz? Şu karşı taraftaki değirmenleri gördünüz mü? O değirmenler o kadar kötüydü ki gece yarısı 12'de kaçak, açık bunu söylemek istemiyordum ama biz boyamıştık. Kireç boyandı. Kireçle boyandı. Yani orayı güzelleştirmek için. Ama bu yüzden bunları söylemek istiyorum. Sayın Mehmet Bey, buyurun.
Boder Başkanımıza ve diğer arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sayın basına ve çok değerli Bodrum'u yöneticilerine teşekkürler ve sevgilerimizi iletiyoruz. Yani bizler otelciler olarak onlar gibi kamusal hizmet veriyoruz. Bizim görevimiz şu anda Gümbet'te sadece benim otelimde 39 ülkenin turisti konaklıyor. Ben seçtiğimiz değerli insanlara şunu söylemek istiyorum. Bizler sizin gibi hizmet veren, sizler gibi çaba harcayan insanlarız. Fakat Boder'in içerisinde de bulundum. Şu anda genç arkadaşlarımıza görev devrettik. Biz istiyoruz ki yöneticilerimiz bizi daha hassas, yakın ilgiyle dinlesinler. İlgiyle konuların üzerine gitsinler. Ben mesela çok üzgünüm. Ben burada yatırım yapmış, Bodrum'da kazanmış, Bodrum'a kazandığını vermiş bir hizmetkarım. Halkımın hizmetçisiyim. Şu deniz, kum, güneş turizmi yapıyoruz. Tek sermayemiz deniz. Fakat şu tekneleri yıllardır uğraşıyoruz. Maalesef ki azaltmak yerine çoğaltmaktan başka bir şey yapamadık. Yani burada otelimden baktığım zaman geçen gün, 2 gün önce denizin o üzeri olduğu gibi bir özel tekne tarafından yağ basılmıştı. Yani insan seyrederken maalesef ki çok üzülüyor. Sorunlarımız yetkililerimize ilettik. Sahilden geçen kanalizasyonumuz var dedik. Yıllar önce yapılmış. Sızdırmaz bir hale getirelim dedik. Bekliyoruz. İnşallah o da olur. Şimdi Gümbet'ten geçiyorsunuz. Park yasağı olan yol kenarlarında parktan maalesef ki araçla trafikte gidebilme şansınız yok. Nasıl turist otobüslerini getireceksiniz? Yani ben burada yetkililerimize çabalarından dolayı teşekkür ederken bu konularda da hassasiyetle durmalarını rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Yavuz, sen bir şeyler söyleyecek misin konuyla ilgili?
Merhabalar, ben Flora Otel'den geliyorum. Oranın yetkilisiyim. Mehmet Yağız Biçer.
İsim soyisim ne?
Mehmet Bey'in dediklerine katılmamak mümkün değil. Benim ek olarak şöyle bir, yani bizim bölgemizdeki, dolgu alanı bölgesindeki en büyük sorunumuz bu sene yaşadığımız kimliği belirsiz kişiler orayı bir piknik alanına çevirmişler. Sürekli bir çöp atma meselesi var. Trafiğe kayıtlı olmayan başkanımız Ömer Bey'le de görüştük. Kamyonetlerle oraya geliyorlar. Müşterilerimizi rahatsız ediyorlar. Biz onlardan para istendiğini, haraç kesildiğini, bıçak çekildiğini, bu tarz negatif faaliyetlerin olduğunu çok fazla yaşadık ve çok ciddi oranda müşteri kaybediyoruz. Biz kalitemizi arttırmaya çalışırken maalesef bunun ardı arkası kesilmiyor. Gerek BODER, gerek belediye, gerek polis kuvvetleri elinden geldiğince uğraşıyorlar. Fakat tabii halka açık bir alan. Yani bu konuda nasıl bir çözüm bulunur bilmiyorum ama belki bir düzenlemeyle, o parkların düzenlenmesiyle orası biraz daha şekillenebilir. Ben bunu eklemek istiyorum Mehmet Bey'in söylediklerine. Bu bizim için çok ciddi bir sorun ve hiçbir sonuç elde edemedik yaptığımız şikayetlerde. Yani günübirlik sonuçlar hep elde ettik. Onu ilave etmek isterim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki ayağınıza sağlık.
Bir de bu arkadaşlarımın anlattığı piknik alanını kullanan kişilerin yarattığı bir ticaret var Gümbet'te. Bu 3 yaşından 12-13 yaşına kadar olan çocuklar bileklik satıyorlar. Bunların hiçbirisi bırakın ticaret yapmayı, tek başına sahilde dolaşmaları bile riskliyken aileleri uzaktan izliyorlar. Anneleri izliyor. Babaları orada oturup rakı bira içiyorlar. Bundan sonra bu kişiler inanılmaz derecede bir dilenci sayısı var. Şezlongların arasında, kucaklarında küçük bebeklerle. Bunlar turistik bir alanda görmek istenmeyen görüntüler. Gül satıcılarımız var. Gül satıcılarımız maalesef onlarca yıldır her sene artıyor. Yaşları büyüyor. Çok küçük çocuklar şeklinde başlamışlardı. Büyükleri bu işi bırakmıyorlar. Yeni küçükleri katılıyor. Gül satan kişi sayısının hesabı yok şu anda. Herhalde bir 200-250 kişi vardır Gümbet'te.
Yukarıki esnaflar sahilde şort, tişört, havlu satmak için motorlarla iniyorlar. Motorların üzerine büyük çantalarda havluları, tişörtleri yığıyorlar. Sahillerde boş buldukları yerlere kendilerine tezgah açıyorlar. Bunları zabıta güçleri dikkatle takip ediyor. Ama maalesef birebir ticaret anında yakalayamadıkları için sonuçlandıramıyorlar. Burada emniyet güçlerinin veya zabıtanın bu kişileri ciddi bir şekilde bayram öncesinde uyarması, gelen turistlerin, gelen tüccarın veya emeğiyle çalışan esnafların hak ettikleri paraları kazanabilmesi için bu seyyar satıcılık mantığındaki işlerin kesinlikle bir kontrol altına girmesi gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani bizim felsefemizdeki turizm anlayışıyla bizim yaşadığımız turizm anlayışı birbirine uymuyor. Biz şehrimizde, otelimizin içinde kalitemizi en yüksek puanlara ulaştırmaya çalışırken resort puanı, yani çevremizin puanının düşük olmasından dolayı Gümbet'in cazibe merkezi olmasını kaybetmek üzereyiz. Biz çevrenin de yüksek puan alması için maalesef bu iş bizim inisiyatifimiz dışında oluyor. Çevre puanımız için Bodrum Kolluk Kuvvetleri'nin, Bodrum Kamu Kurumları'nın desteklerini arttırarak daha başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Tüm çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum bu yönde. Sizlere de ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ben bir şey söyleyeceğim. Son özür dilerim tekrar. Bilindiği gibi Bodrum Gündem'in çıkarmış olduğu dünkü bir haber vardı. Haberi de biz de takip ediyoruz. Diğer tarafta da otelcilerin şikayetleri de bize iletildi. Oradaki fosfotik bir akıntı yani denize yapıldı ve biz ilgili birimlere haber verdik. Sonra da tabii biraz da hani çok kısa vadeli bir çözüm oldu ama bunu da tekrar da göz önünde bulundurması gerekiyor. Diğer taraftaki sıcak haberde de aynı şekilde Gümbet'teki dere yataklarında da sıkıntıyı dile getirdi. Bizim size ihtiyacımız var. Siz bizim gözümüz olun. Sorunları varsa da bize direkt iletebilirsiniz. Biz her zaman Boder olarak da çalışıyoruz. Şunu söyleyeyim, iyi ki varsınız bu durumda. Son olarak da bilindiği gibi gece müzik yayınları belli bir saatlerde kapanmakta.
Bunu da yani sonuçta bir kanun hükmünde yer almakta. Gece 12'ye kadar müzik devam ediyor ve sonrasında da saat 1'de de işletme kapanıyor. Bu da bu Sağlık Kurulu'nun almış olduğu bir karar ve diğer yandan çevre kanununa göre müzik gürültüsüyle ilgili bir önlemler alındı. Bunda Bodrum Kaymakamı'na da teşekkür etmek istiyoruz. Diğer tarafta da emniyet güçleri teşekkür etmek istiyoruz. Yani benim söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim.
Evet, basın açıklamasında sizler de izlediniz. Burada sorun çok. Gümbet'te sorun hiç bitmiyor. Yıllardır aslında hiç sorun bitmiyor. En büyük sorunlardan bir tanesi kirlilik. Yani deniz kirliliği. Biraz daha yaklaşalım istersen, güneşe çıkalım. En büyük sorun deniz kirliliği ve <clears throat> özellikle Mehmet Bey'in vurguladığı bir nokta var ki üzerinde bulunan teknelerin, özel teknelerin sintinelerini yani pisliklerini denize bırakmaları en büyük sorunlardan bir tanesi o. Yine MUSKİ'nin sorumluluğunda olan dere yatakları, dere yataklarını biraz önce size canlı yayında göstermiştik. İğrenç bir durum var, koku var, kirlilik yaratıyor, sivrisinek üretiyor, kurbağa üretiyor. Yani oraların da mutlaka rehabilite edilmesi gerekiyor ve en önemlisi güvenlik konusu. Güvenlik konusunda Gümbet'te hep sorun vardı ve o sorun devam ediyor. Ne yazık ki. Bu konuyla ilgili bazı insanların burada dilencilik yaptığı, bazılarının ne diyelim hanutçuluk yaptığı, küçük çocukların çalıştırıldığı bir ortam yaşanıyor burada. Bir an evvel bunların çözülmesi gerekiyor. Umarız bu konuda sadece belediyelerden ve emniyetten daha çok işletmelerin de kendilerinin elini taşın altına sokup bir çalışma başlatması, bir proje üretmesi gerekir. Bu çözüm ancak hep birlikte olur. Tek başına sadece bir kurumun yapmasıyla olmaz diye düşünüyoruz. Umarız Gümbet'teki sorunlar çözülür. Gümbet'teki sorunlar çözüldükten sonra turizm dediği gibi bir puan daha artmış oluruz. Dileriz öyle olsun.